Kaymakam Aksakal gençlerin bilimsel projelerini inceledi. Bandırma Kaymakam Engin Aksakal ve beraberindeki heyet, Recep Gençer MTAL öğrencileri tarafından hazırlanan TÜBİTAK 4006 Bilim Fuarı'nda projeleri inceleyerek tebrik etti. Bandırma Kaymakam Engin Aksakal, 4006 TÜBİTAK Bilim Fuarları Destekleme Programı kapsamında Recep Gençer Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde düzenlenen Bilim Fuarı'nın açılışına katıldı. Kaymakam Aksakal'a Bandırma İlçe Jandarma Komutanı Binbaşı Ahmet Tunç, İlçe Emniyet Müdürü Mesut Demirdaş, Gençlik ve Spor İlçe Müdürü Hüseyin Elüstü, İlçe Milli Eğitim Müdürü Mutlu Aslan ve Bandırma Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Bahadır Çolak da eşlik etti. TÜBİTAK, öğrencilerin bilimle buluştuğu çok kıymetli bir platform. Fuarın açılış konuşmasını okul müdürü Aysun Karadayı yaptı. Bilimsel üretimin önemine dikkat çeken Karadayı, bilimin ve teknolojinin ışığında ilerleyen bir toplum olmanın yolu, gençlerimizin merak eden, araştıran ve üreten bireyler olarak yetişmesinden geçmektedir. TÜBİTAK 4006 Bilim Fuarı, öğrencilerimizin hayal gücünü gerçeğe dönüştürdüğü, bilimle buluştuğu çok kıymetli bir platformdur. Öğrencilerimizin sergilediği bu projeler, onların ne kadar büyük bir potansiyele sahip olduğunu bizlere bir kez daha göstermektedir, dedi.